Merhabalar. Her zamanki gibi ilk önce tarihten başlamak istiyorum. 14.10.2023 günlerden cumartesi. Türkiye saatiyle 16.05, Hollanda saatiyle 13.05 arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi Avrupa'da, Hollanda'dayım arkadaşlar. Hollanda'nın Emmen şehrindeyim. Arkadaşlar, burayı biraz tanıtmak istiyorum size. Bu da benim Mustang'im arkadaşlar. Mustang. Arkadaşlar. Beygir gücü yok. Şimdi biraz Emmen şehrini gezdireceğim size. Mustang'imize binelim. Arkadaşlar, şu evlerin güzelliğine bir bakın. Aynı Kanada'da olduğu gibi. Kanada'da olduğu gibi arkadaşlar, evler müstakil, bahçeli. Ve bu evlere arkadaşlar asgari ücretle sahip olabilme ihtimaliniz çok yüksek. Eğer belirli bir yıl sabrederseniz, çalışırsanız, biriktirirseniz bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın, bisiklet yolu. İnanılmaz temiz. Hareket halindeyim, bisikletteyim, Mustang'teyim. Bu yüzden videoda biraz oynama olabilir. Kusura bakmayın.
Bir de diyorlar Avrupa'da toprak yok, şu yok, bu yok. Belki bir kısmı doğrudur. Yalnız Avrupa'nın manavı, sebze ve meyvesi Hollanda'dan çıkıyor arkadaşlar. Hollanda'dan çıkıyor. Ve insanların çoğu bu tip evlerde yaşıyor. Şu sizin rüyanızda görseniz inanmayacağınız, hayalinizi bile kuramayacağınız evlerde çok basit bir şekilde yaşıyorlar arkadaşlar. Evet, vitesi arttıralım. Bisiklet yolu. Arkadaşlar, Hollanda'nın diğer bir özelliği de dümdüz arkadaşlar. Su terazisini koysanız yamulmayacak desem herhalde abartmış olmam. <clears throat> Alım güçleri üst düzeyde arkadaşlar. İnanın meyve suyu, özellikle %100 portakal suyu içmekten mideme ağrı geldi. Mideyi mi deldim? Ne yaptım artık bilmiyorum da. Şehrin içinde bile bu tip bahçeleri var. Tarla mı desem, bahçe mi desem artık. Arkadaşlar her taraf yemyeşil. Her taraf. Türkiye'mizi Avrupa ülkesinde saymıyorum. Çünkü toprakların büyük bir ölçümü, büyük bir bölümü doğuda olduğundan dolayı belki de gezdiğim ülkeler içerisinde çöl olmaya yakın yeşile bu kadar nefret eden demek istemiyorum da yanlış olacak da.
Yeşili sevmeyen herhalde gezdiğim ülkeler içinde en çok Türkiye. Galiba. Umarım yanılıyorumdur. Elhamdülillah yanılayım. Ama gözlemlerim bu yönde. Buradaki insanlar köpekleri gezdirmeyi çok seviyor arkadaşlar. Kanada'da olduğu gibi burada dışarıda kedi ve köpek neredeyse göremezsiniz. Sahipsiz. Şimdi arkadaşlar bakın. Bisikletlere bile trafik ışığı yapmışlar. Şuradan basıyorsunuz. Bakın. Bisikletler için geçme. Şurada da sayacımız var. Evet. Bize geldi. Ve geçiyoruz. Ceza da yemeyelim. Elimizde telefon. Bakın şehrin içi arkadaşlar burası. Emmen şehrinin içi. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Kızları inanılmaz güzel. İnanılmaz. Şansıma bugün hava Ekim ayının ortası olmasına rağmen şansıma bugün çok şükür günlük güneşlik. Yalnız rüzgar biraz fazla. Arkadaşlar burada insanların hepsi ağırlıklı diyeyim, hepsi demeyeyim de B segmenti araç kullanıyorlar. Gerçi arada bir işte böyle lüks araçlar da çıkabiliyor ama B sınıfı yani Fiesta, Polo gibi. Neden bunları kullanıyorlar? Hollanda dümdüz olduğundan düşük cc'li yani düşük hacimli motor kullanıyorlar. Arkadaşlar burada inanılmaz bir bisiklet yoğunluğu var. Küçük ülke 40 ya da 41 bin metrekare. Türkiye'nin 20'de biri kadar arkadaşlar. Bu yüzden insanların çoğu ulaşımını bisikletle sağlıyor. Yani bir fakirlik göstergesi değil.
İşte arkadaşlar Emmen'in merkezi burası. Ki ben öyle biliyorum. Belki yanılıyorumdur da. Bakın yine bir bisiklet topluluğu. Herhalde soğuk olduğundan kimse sulara girmiyor. Ülkemizde olduğu gibi. Hiç yüksek bina yok arkadaşlar. Hiç. Şimdi şöyle size bir 360 derece vermek istiyorum. Evet, yolumuza devam edelim. Çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hani seyrederken sıkılmanızı istemiyorum. Bugün cumartesi eğlence yok sanırım. Normalde cumartesi günleri, hafta sonları gerçekten çok iyi bir şekilde eğlence oluyor buralarda. Ne hikmetse bugün kafeteryalarda boş herhalde. Havanın azizliği diyelim. Arkadaşlar kızları çok güzel. Çok güzel ve inanılmaz alçak gönüllüler arkadaşlar. Evet, eğlence demişken galiba bir şeyler var. Evet, ufak çapta kendi aralarında dinleniyorlar. Ha, bunu daha önce görmüştüm. Hop. Sorry. Evet, bu cumartesi gerçekten bomboş.
Arkadaşlar beğendiğiniz bir şey varsa yahut çekmemi istediğiniz bir şey varsa lütfen belirtin. Bu da Emmen'in merkezi arkadaşlar. Küçük bir şehir. Kimse kimseyle uğraşmıyor arkadaşlar. Bir yerden taş mı gelecek, biri bana bakacak mı, biri yan gözle mi bakacak? Kimse kimseyle uğraşmıyor. Herkes kendi işinde, herkes kendi eğlencesinde, herkes kendi dünyasında. Niye bana böyle baktın? Niye yan gözle baktın? Kız arkadaşıma mı baktın? Hiç böyle bir sorunları yok. Elhamdülillah biz de bir gün böyle olacağız. Ve burası da benim son noktam arkadaşlar. Evet. Mustang'imizi park edelim. Neyse. Herkese saygılar, sevgiler arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar selametle ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.